Gökyüzünden günlük haber bültenine hoş geldiniz. beş Temmuz iki bin yirmi beş astrolojik gelişmeler ve burçlara etkileri, bugün ayın pozisyonu, hepimizi biraz daha içe döndürmeye ve sezgilerimize güvenmeye teşvik ediyor. Dış dünyanın karmaşasına değil, içsel dünyamızın rehberliğine kulak verelim. Gökyüzü rehberiniz olsun. Aslan Burcu. İş ve kariyer. Bugün kariyer yolculuğunuzda sahne ışıkları üzerinizde, sevgili Aslan. Yönetici gezegeniniz Güneş'in konumu sizi topluluklar önünde öne çıkarırken, yaratıcılığınızı ve liderliğinizi sergilemeniz için harika bir gün sunuyor. Ancak dikkat! Bu ışıltılı atmosferde egonuzun kontrolsüz büyümesine izin vermemelisiniz. Eğer bir sunum, proje teslimi ya da topluluk karşısında konuşmanız varsa, bugün büyük başarılar elde etme şansınız yüksek. Ancak aşırı iddialı tavırlar, iş arkadaşlarınızla aranıza mesafe koyabilir. Bugün birlikte çalıştığınız ekip üyelerine karşı takdirkar olun. Kolektif başarı sizi daha güçlü kılar. Kendi işini yapan aslanlar için bugün özellikle müşteri ilişkileri ve tanıtım konularında olumlu gelişmeler mümkün. Bugün adınızdan söz ettirebilir, çevrenizdeki insanların güvenini kazanabilirsiniz. Sağlık. Enerjiniz yüksek ancak dikkatli olun. Güneşten gelen fazla ateş enerjisi zaman zaman kalp bölgesinde hassasiyete neden olabilir. Özellikle aşırı sıcaklardan, güneşte uzun süre kalmaktan kaçınmalısınız. Ruhsal olarak zaman zaman yalnız kalma ihtiyacınız olabilir. Gün içinde kısa molalar, sessiz bir köşeye çekilmek size çok iyi gelecektir. Gerginliğini azaltmak adına müzik dinlemek, yazmak ya da yaratıcı uğraşlara yönelmek de faydalı olabilir. Aşk, tutkulu, sıcak ve gösterişli tavrınızla bugün karşı cinsin dikkatini kolayca çekebilirsiniz. Mevcut ilişkilerde tutkular yeniden alevlenebilir. Eğer bir ilişkiniz varsa, birlikte romantik bir plan yapmak, hatta ufak sürprizler düşünmek ilişkinize canlılık getirecektir. Bekar aslanlar içinse sahne oldukça parlak. Sosyal ortamlarda, davetlerde ya da sanatsal aktivitelerde biriyle karşılaşma ihtimaliniz çok yüksek. Ancak ilişkinin derinliğini, ilk etkilenmenin ötesine taşımak için zamana ihtiyaç var. Kalbinizin gerçek sesine kulak verin. Başak Burcu. İş ve kariyer. Bugün detaylara verdiğiniz önem ve disiplinli tavrınız sizi zirveye taşıyabilir sevgili Başak. Merkür'ün Satürn'le yaptığı destekleyici açılar, size planlama ve strateji konularında büyük avantaj sağlıyor. Eğer uzun süredir üzerinde çalıştığınız bir proje varsa, bugün onu netleştirmek, sistemleştirmek ve mükemmelleştirmek için harika bir zaman. Ancak dikkat, detaylara takılmak, büyük resmi kaçırmanıza neden olabilir.
Bugün özellikle görev dağılımları, raporlama işleri ve arka planda kalan sorumluluklar size yüklenebilir. Bu durum sizi yorsa da aynı zamanda görünmeyen bir başarının mimarı olmanızı sağlar. İş ortamında dürüstlük, sadakat ve organize çalışma sisteminizle takdir toplayacaksınız. Üst yönetimden gelen sessiz bir gözlem var, sorumluluklarınız artabilir. Bu yeni yük, ilerideki büyük başarıların habercisi olabilir. Sağlık. Bugün özellikle sindirim sistemi, bağırsaklar ve mide hassas olabilir. Yediklerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Aşırı şekerli ve hazır gıdalardan uzak durmalısınız. Ayrıca stres, baş ve mide ağrılarına dönüşebilir. Gün içinde ufak meditasyonlar, kısa yürüyüşler ve bol su içmek size çok iyi gelecektir. Topraklanma ihtiyacınız yüksek. Çıplak ayakla doğaya temas ya da evde bitki bakımı gibi sakinleştirici aktiviteleri düşünebilirsiniz. Aşk. Aşkta aşırı analiz etmekten ve mükemmeli aramaktan uzaklaşmalısınız. Partnerinize karşı beklentilerinizi yumuşatmak, ilişkinize daha akışkan bir enerji getirecektir. Bugün sevdiğiniz kişiye olan duygularınızı ifade ederken kelimelerinizi özenle seçin, çünkü söyledikleriniz yanlış anlaşılabilir. Bekar başaklar için bugün eski bir tanıdıkla tekrar iletişim kurmak ya da geçmişte yarım kalmış bir duygunun yeniden gündeme gelmesi olası. Ancak duygusal kararlar almadan önce objektif bir analiz yapmanız gerekiyor. Kalbinizi hem dinleyin hem yönlendirin. Terazi Burcu. İş ve kariyer. Bugün iş ve kariyer alanında dengeyi kurma ihtiyacınız çok yüksek sevgili Terazi. Gökyüzü sizi diplomatik çözümlere yönlendiriyor. Özellikle iş ortaklıkları, müşteri ilişkileri ya da ekip çalışmaları ön planda. Başkalarının ihtiyaçlarını fark edebilmek bugün size ekstra artı puan kazandıracaktır. Bugün estetik anlayışınız, zarif duruşunuz ve adil bakış açınızla çevrenizdekileri etkileyeceksiniz. Eğer sanatla ilgili bir işle uğraşıyorsanız, ilham perileri sizinle. İç dünyanızı eserlerinize yansıtabileceğiniz özel bir zaman dilimi. Ancak karar alma süreçlerinde tereddütlü olmamaya çalışın. Bugün bazı kararları bir süre ertelemek yerine cesaretle sonuca bağlamanız size özgüven kazandıracaktır. Sağlık. Bugün bel, böbrekler ve idrar yolları hassas olabilir. Bol su tüketmek, vücuttaki toksinleri atmak açısından önemli. Ayrıca fazla hareketsizlik kas gerginliklerine yol açabilir. Hafif egzersizler ve esneme hareketleri hem bedeninizi hem zihninizi rahatlatır. Ruhsal olarak da biraz dağılmış hissedebilirsiniz. Sevdiğiniz müziklerle bir ortam yaratmak ya da bir yakın arkadaşla dertleşmek ruhsal iyileşme sağlayabilir. Aşk. Bugün aşk ilişkilerinde uyum ve estetik beklentiniz yüksek. Partnerinizle güzel bir plan yapmak, sinema ya da sanatsal bir etkinliğe gitmek ilişkinizi canlandırabilir. Bekar teraziler için karşılarına çıkacak kişi hem fiziksel olarak çekici hem de entelektüel olarak tatmin edici olabilir. Ancak karar verirken sadece görüntüye değil, derin bağlara odaklanmalısınız.
Ruhunuzun uyumunu yakalayabildiğiniz kişiyle kuracağınız bağ kalıcı olacaktır. Akrep Burcu. İş ve kariyer. Sevgili Akrep, bugün derinlikli düşünme biçiminiz ve stratejik yaklaşımınız sayesinde iş yaşamında kritik fırsatlar elde edebilirsiniz. Plüton'un destekleyici konumu, özellikle finansal kaynaklar, gizli projeler, banka işlemleri veya yatırım planlamaları gibi konularda sizi bir adım öne taşıyor. Bugün sezgilerinize kulak verin. Özellikle görünmeyeni fark etme yetiniz, iş yerinizde fark yaratabilir. Arka planda dönen bir gelişmeyi önceden hissetmeniz, sizi stratejik avantaj sağlayan pozisyona taşıyabilir. Ayrıca gizlilik içeren bir görev ya da proje gündeme gelebilir. Bu süreci iyi yönetmeniz, gelecekteki statünüz üzerinde belirleyici olabilir. Ancak kontrol arzunuzu abartmamalı, ekip arkadaşlarınıza güvenmeyi de öğrenmelisiniz. Sağlık, enerjiniz zaman zaman inişli çıkışlı olabilir. Bugün özellikle cinsel enerji, hormon dengesi ve bağışıklık sistemi üzerinde hassasiyet gözlemlenebilir. Detoks etkisi yaratan gıdalara yönelmeniz, vücudunuzu arındırabilir. Ruhsal olarak ise derin içsel farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Meditasyon, spiritüel çalışmalar veya yalnız kalacağınız kısa yürüyüşler ruhunuzu besleyecektir. İç dünyanızla uyumlandığınızda bedeniniz de rahatlayacaktır. Aşk. Bugün duygular derinleşiyor, arzular keskinleşiyor. Partnerinizle aranızdaki bağ güçlenebilir. Ama aynı oranda kıskançlık ya da güç savaşı gibi temalar da gündeme gelebilir. Bu nedenle duygusal dürtülerinizin kontrolünü elinizde tutmalısınız. Eğer ilişkinizde çözülmemiş bir mesele varsa, bugün onu açık bir iletişimle konuşarak dönüştürme şansınız var. Bekar akrepler için bugün karşılaşacakları kişi, iç dünyalarına derinlemesine dokunan biri olabilir. Ancak ilk izlenim yerine sezgilerinize güvenin. Bu kişi sizi bir sınavdan geçirebilir ya da ruhsal gelişiminizde önemli bir rol oynayabilir. Güneş Yengeç'te içsel duyarlılığı artırırken, Ay Yay'da özgürlük ve yeni vizyonlara kapı açıyor. Bugün hem geçmişin yaralarını onarmak, hem de geleceğe umutla yürümek için fırsatlar barındırıyor. Her burç için sezgiler, empati ve vizyon birlikte çalışmalı. Ruhunuzu ve bedeninizi uyum içinde tutmaya özen gösterin. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.